Teknokamp Bilişim Mühendislik tarafından hazırlanan eğitimlere hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde düğme oluşturma, yani buton oluşturmayı göreceğiz. Hazır olan zeminimiz üzerinde kütüphanemizde de hazır olan resimleri kullanacağız. Öncelikle buton oluşturmak için nereye gireceğimizi söyleyelim. Buton oluşturmak için Insert menüsünden New Symbol diyoruz. Bunu daha önceki derslerimizde yine söylemiştik. Ve buradan Type bölümünden button'ı seçiyoruz. Ve button'ı seçtikten sonra buraya buton 1 ya da herhangi bir isim verdikten sonra, ki butonla ilgili olduğu için belli bir sıraya göre düzenli bir şekilde isim vermeniz önemli. Bunları daha sonra da kullanacağız çünkü. Çalışmamızın çok uzun olduğunu düşünürsek, çok buton kullanacağımızı düşünürsek belli bir düzene göre isim vermenizde fayda var. Buton 1 dedikten sonra tamam diyoruz. Ve karşımıza butonun içine giriyoruz ve karşımıza boş bir sayfa çıkıyor. Şu an ana sahneden ayrıldık. Şu an buton hazırlıyoruz. Butonların 3-4 tane bölüm vardır. Üzerine geldiğinizde up normal hali zaten. Down tıkladığımızda hit ise onun tıklama alanını belirten özelliktir. Biz üzerine geldiğimizde başka bir resim çıkmasını, o resme tıkladığımızda buton olarak çıkacağı için bir ses çıkmasını sağlayacağız. Öncelikle resmimizi ekliyoruz. Resmimizi sahnemizin üzerine bırakıyoruz ve Properties panelinden X ve Y değerlerini sıfırlıyoruz ve merkeze alıyoruz. Bu şekilde resmimizi aldıktan sonra ikinci resmimizi almadan önce üzerine geleceğini bildiğimiz için ikinci bir layer ekleyeceğiz. Yalnız layer eklemeden önce bu butonun sürekli kalmasını istiyoruz. Her daim. O yüzden hit bölümüne gelip F6 tuşuna basıyoruz ve anahtar kareyle dolduruyoruz. Daha sonra artıya basıp New Layer diyoruz. Katman Timeline panelinin altından. Ve Layer kısmında Over bölümüne geliyoruz. Yine F6 tuşuna basıyoruz. Ve F6 tuşuna bastıktan sonra oraya ilgili olan resmi getiriyoruz. Evet, bu şekilde resmimizi getirip yerleştirdik. Şu anki buraya kadar olan mantık şu, yaptıklarımız şu. Arkadaki resmimiz normalde karşımıza buton olarak çıkacak. Üzerine altına geldiğimizde şu gördüğünüz alan, üzerine geldiğimizde şu alan çıkacak. Yani şu resim gözükecek. Ve buton üzerinde ekstra bir bilgi vermiş olacağız. Devam edecek olursak Down kısmında, yani tıkladığımızda da bir ses gelmesini istiyoruz. O yüzden yeni bir katman daha ekliyoruz. Yine aynı şekilde down kısmına tıklayıp yine F6 diyoruz. Ve Properties panelinden Sound bölümünden daha önceden kütüphanemize eklediğimiz Click Sound MP3'ü oraya yerleştiriyoruz. Şu anda down bölümüne yerleştirmiş olduk. Yani tıkladığımızda ses çıkmasını istiyoruz çünkü. Ve sahnemize geri dönüyoruz. Butonumuz hazırlandı şu an. Library'e girerek buradaki buton 1'de hatırlarsanız butonu buluyoruz ve sahnemize gelip bırakacağız. Yalnız bırakmadan önce oradaki katmanların üstüne koyacağımız için bir artı katman daha ekliyoruz New Layer diyerek ve yeni oluşturduğumuz katmanın üzerine butonumuzu bırakıyoruz. Ve evet, yanlış şekli bıraktık. Şu anda doğru şekli bıraktık. Ve çalıştıralım, görelim. Ctrl Enter dediğimizde gördüğünüz gibi butonun üzerine herhangi bir yerine geldiğimizde o şeklin çıktığını, tıkladığımızda ise sesin geldiğini duymaktasınız. Yani tıklamaya verdiğimiz ses, üzerine geldiğimizdeki resim özelliği ve zaten kendisi buton şu anda hazırlanmış oldu. Evet, bugünkü dersimizde buton oluşturmayı ve buton özelliklerini görmüş olduk. Bize merkez@teknokamp.com mail adresinden, ayrıca 323 33 13 telefon numarasından ulaşabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.